Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu videoda League of Legends'a gelecek olan görevlerden, Melek Kılıç Riven'dan, İblis Kılıç Yasuo'dan, İslamcı'ya gelecek diğer e, beklenen fonksiyonlardan ve bu görevlerin oyunun yapısını nasıl etkileyebileceğinden bahsediyor olacağız. Öncelikle görevler ne? Burada gördüğünüz üzere X defa bir şey yap tarzında bir görev mesela. League of Legends'ın size istemci üzerinden atayacağı ve sizin e, bunları gerçekleştirerek karşılığında ödül alacağınız şeyler görevler olacaklar. Eski istemcide web üzerinden yapıyorduk görevleri. Yani çeşitli görev denemeleri vardı gibi düşünelim. Atıyorum e, yükseliş modunda e, görevler vardı. İşte atıyorum beş oyun kazan ya da yükselişe sen er ve oyun kazan. İşte rakipten hiç kimse yükselişe ermeden oyun kazan tarzı görevler yaparak ödüller açabiliyordunuz. Sihirdar simgesi falan ama bunları takip etmek çok zordu. Web'den uğraşmak gerekiyordu. Ödüller, ödüller geç geliyordu. Şimdi yeni istemci buna uygun olacak şekilde tasarlanmış ve direkt bizlere çatır çatır görevler geliyor olacak. Buradaki örneklere baktığımızda biraz geyik olmakla birlikte buradakiler henüz görevler kesinleşmediğinden mütevellit. Küplere binmeden bir oyunda mağlup ol. Swain'le on beş bin altın topladıktan sonra zafer kazan. Bulunduğun derecede seksen dört lig puanı kazan ve Draven olarak yirmi oyun kazan gibi görev örneklerini görüyoruz. Peki oyunda ne tarz görevler olacak, ne tarz görevler olmayacak? Mesela en az on skor asist ile on skor veya asist ile üç oyun kazan mantıklı bir görev. Ee, oyun içerisinde sizi daha çok asist almaya yöneltebilecek. Ee, gerçekten başarabileceğiniz ve kendi oyun tarzınızdan çıkmanızı gerektirmeyecek, e, bir görev. üç yüz saldırı gücü Lux ile bir oyun kazan ise kötü bir örnek. Çünkü sizi Lux'ı, e, alışık, alışılagelmemiş veya sizin, e, tercih etmediğiniz bir yöntemle oynamaya zorlayan, e, tek tip bir şey oynamaya zorlayan ve, e, insanların tepki gösterebileceği bir şeye zorlayan görevler olmayacak. İyi görev. Leona ile A ya da daha yüksek bir not alarak üç oyun kazan. Kötü görev ise Leona ile yüz oyun oyna. Sizin tek, e, görev sizi tekrar tekrar Leona oynamaya değil, iyi Leona oynamaya itiyor. E, ve siz de iyi performans göstermek istiyorsanız, e, iyi performans, iyi performans göstermek istediğiniz için daha doğrusu görevi tamamlamak adına takımınızda daha uyumlu şekilde oynuyorsunuz. Zafer sizler için daha önemli oluyor. Dolayısıyla felsefe doğru görünüyor bu konuda. E, ve ödül olarak da, e, Melek Kılıç Riven ve İblis Kılıç Yasuo'yu görebileceğiz gibi görünüyor. Çünkü P B E'de, e, oyun dosyaları arasında görevlerle ilişkili şekilde bunların parçalarını bulmuştuk önceki videomuzda, hatırlıyorsanız. Bulunmuştu daha doğrusu, bulan ben değilim tabii ki. E, şimdi de bu görsel oyun dosyalarında saptanmış ve, e, görev sistemiyle alakalı olacağını bu yüzden düşünüyoruz. Görev sisteminin içerisinde saptanmış bu görseller herhalde belli görevleri tamamladıktan sonra açılacak veya belki de satın almaya uygun olacak şekilde falan olabilirler. Peki, e, gelelim görev sisteminin getirebileceği sıkıntılara. Şimdi E, hatta iyi taraftan başlayalım. Leona ile A ya da daha yüksek bir not olarak üç oyun kazan görevinin bir kişiye geldiğini varsayalım. Bu görevin geldiği adam hayatında destek oynamamış, oynamayı da istemeyen, hiçbir şekilde destek rolü bu adamın ilgisini çekmemiş bugüne kadar. Bu görev geldiğinde e, adam hem A'dan daha yüksek not alması gerektiği için iyi oynamaya çalışacak. Yani rastgele bir şampiyonu trollemeyecek, hem de ufku açılmış olacak. Farklı bir şey denemiş olacak. Bu oyuncu e, davranışsal olarak kendi bildiğini okuyan, hep böyle bir şeyleri seçip atıyorum yüz kırk şampiyon içinden on tanesini böyle seçip full onu oynayan bir tip olsa bile o oyuncuyu dışarı açılmaya, farklı şeyler denemeye, farklı roller e, denemeye yönelten bir sistem olacak. Belki adam Leona'yı çok sevecek veya destek rolü çok hoşuna gidecek. Keşke bu zamana kadar daha önceden baksaymışım diyeceği bir şey olabilir. Oyuncuları yeni fırsatlarla e, League of Legends'ın farklı yönleriyle tanıştıran bir sistem olduğu için herkes için oyunu daha geniş, daha keşfedilebilir bir alan haline getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü her ne kadar oyuncuların çoğu farklı şampiyonlara falan açık olsalar da e, bu daha e, az keşfetmeye açık oyuncular diyelim, e, artık daha fazla yönleriyle tanışıyor olacaklar oyunun. Peki bu sistemin getirebileceği zararlar. E, mesela şurada Swain ile on beş bin altın topladıktan sonra zafer kazan görevini görüyoruz. Diyelim ben e, dereceli oynuyorum ki bir noktadan bahsetmedik. Bu görevler dereceli de yapılabiliyor olacak mı? E, bu oyunu çok ciddi etkileyebilir çünkü. Şimdi bir yandan dereceli de yapılabilir. Yapmazsanız bunu herkesin görev yapmak için normale girip trollediği veya e, çok tamamen görev odaklı oynadığı bir sistem ortaya çıkabilir. Ama dereceliye koyarsanız da bu sefer insanların dereceli oyun içerisindeki davranışlarını etkileyebilecek bir durum ortaya çıkabilir. Örneğin e, bana orta koridor kaldı. Orianna ya da Swain seçeceğim. Orianna kompozisyona daha uygun gibi geliyor. Ama şimdi benim Swain görevim var. Ve Swain görevimi bitirirsem mis gibi üç yüz e, esans çıkacak bunun içinden ve ben onunla bilmem ne şampiyonluğu açmak istiyordum, onu yapacağım. Yani bu görevi en kısa zamanda yapmak benim için görevli, görevli yalnız önemli. Eee... Mesela sekiz haftası kalmış, altı haftası kalmış. Süreli bunlar bir de, yani yakın zamanda yapmam gerekiyor da olabilir. Dolayısıyla sırf bu görevi yapmak için Swain seçebilir ve e, kompozisyona daha uygun şampiyon Orianna olmasına rağmen ben Swain seçmiş olduğum için daha kötü performans sergileyebilirim. Bitmedi. on beş altın, on beş bin altın topladıktan sonra zafer kazanmamı istiyor bu oyun. Ben on iki bin altın topladım. Oyunu bitirme e, şansım var. Atıyorum buradan gidip barona dönebilirim ya da işte orta koridordaki e, dalga ittirirsem oyun bitecek. Ama bakıyorum on iki bin altın toplamışım.
üç bin altın daha toplayayım, şu görevi tamamlayayım, sonra bitiririm oyunu dedim. on iki bin altında fırsatım varken oyunu bitirmediğim için ben o üç bin altınlık kısmı toplarken bir hata yaptı takım ve yenildik. Bu benim suçum. Göreve odaklandığım için ana zafere, dereceli zaferine değil fakat görevimi tamamlamaya odaklı, odaklandığım için, e, hata yapmamı sağlayabilir görevler. Oyuncular, e, ne kadar önemseyecekler görevleri? Yani kendi ana yollarından ne kadar çıkacaklar bu görevler için? Bunun dengesinin, e, kurulması lazım. Bunun tehlikeli olduğunu düşünüyorum. E, gerçekten zor bir seçim olacak bence. Görevler dereceli de tamamlanabiliyor mu, tamamlanamıyor mu? E, belli görevler dereceli de tamamlanıyor, bellileri tamamlanamıyor olabilir. E, mesela başka bir MOBA'dan örnek vereyim. E, Warcraft karakterleriyle üç oyun oyna. Hatta direkt, e, LoL tarzında örnek vereyim. Mesela Targonlu bir şampiyonla üç oyun kazan. E, destek bir şampiyonla beş oyun kazan. İşte savaşçı bir şampiyonla toplam yüz, savaşçı şampiyonlarla toplam yüz skor topla gibi aşırı genel, istediğiniz tarzda, e, uygulayabileceğiniz görevler mesela enteresan olabilirdi. Ama buradaki örneklere baktığımızda daha spesifik görevler yapıyor olacağız. Bu kötü bir şey demiyorum. Bu doğru uygulanırsa gerçekten çok güzel bir oyun tecrübesi yaşatabilir insanlara. Ama bence gerçekten League of Legends oyun sistemi olarak en, e, tehlikeli şeylerden bir tanesini yapıyor. En deneysel şeylerini yapıyor son dönemde. Çünkü milyonlarca oyuncu var ve League of Legends altı yedi senedir piyasada olmasına rağmen bu achievement mantığına, görev mantığına çok bulaşmamış bir, e, oyun ki uzun zamandır isteniyor olmasına rağmen. Ve Riot'ların laflarına baktığımızda, e, herhangi bir şey bir görev için ödül olabilir. Eğer görev yeterince zor veya etkileyici ise basit bir sihirdar simgesi veya I P'den daha fazlasını verme ihtimalimiz var. Fakat çok yüksek ihtimalle ödül olarak kostüm görüyor olmayacaksınız çoğunlukla demiş. Ee, görevleri kısa, e, aralıklarda yapmayı düşünüyoruz. Örneğin, e, günlük olarak görev tamamladığınız birkaç hafta daha sonra mola olabilir. E, uzun süreçte ise muhtemelen bir hafta içerisinde birkaç görevle karşılaşıyor olacaksınız. Ama eğer çok eğlenceli olduklarını fark edersek, kullanıcılar, e, bu görevleri çok seviyor, çok bunlar üzerine oynuyor olarak görürsek, e, daha hızlı, daha sık görevler bile görüyor olabiliriz denmiş. Özetle gerçekten iki ucu keskin kılıç diye düşünüyorum ben bu görevler. Ee, artılarını özetleyelim. Kapalı oyuncuları, keşfetmeyi sevmeyen oyuncuları yeni şeyler denemeye itecek. O şampiyonları tanımalarını sağlayacak. Farklı şeyler yapmalarını sağlayacak. Havadan ödüller geliyor olacak. Oyunu oynarken daha anlamlı hissediyor olacaksınız. Atıyorum bir, e, normal oyunu kaybettiniz. E, şimdi lig puanı kazandığınız zaten yok. Dereceli de bile değilsiniz. Az I P aldınız. Zaten otuz seviyesiniz. Şampiyonunuz zaten son seviyeydi. Sizin bu oyundan edindiğiniz şey Çok az tecrübe haricinde maddi olarak oyun içinde bir şey olarak çok az şey kazanıyorsunuz. Görev sistemi sayesinde siz oyunda yenilseniz bile belki bir görev tamamlamış olarak e, güzel şeyler kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi oyuncuların davranışlarını etkilememesi lazım. Oyuncu dokuz asisti var. E, görevi on asist almak. Alt koridoru iterse oyunu kazanabilecekler. Ama adam görevi tamamlamak istediği için aman alt koridor zaten itilir deyip orta koridora gidip skor almaya çalışırsa ve bu yüzden alt taraftaki baskı kaybedilirse bu oyunun kaderini etkileyen bir sıkıntıya dönüşür. Burada oyuncu küçük resim için, minik bir oyun ödülü için bütün oyunun kaderini tehlikeye atar ve diğer dört kişinin oyununu etkilerse işte bu sıkıntıdır. Bunun kontrolünün yapılmasının ben çok zor bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden görevlerin biraz daha e, genel tutulması gerektiğini, e, oyuncuların bu görevleri yapmak için yollarından çıkmayacağı şekilde tasarlanması gerektiğini düşünüyorum ama yine dediğim gibi e, League of Legends artık altı yedi senedir e, League of Legends'ın tüm ekibi oyun tasarımı konusunda zaten tecrübeli ve daha da tecrübelenmiş bir ekip olarak oyuncuları tanıyıp ona göre görevleri bize vereceklerdir diye düşünüyorum. Ama e, buradaki riski de görmeden etmeyelim. Bir de bir yandan istemci için gelecek planları e, paylaşılmış. Üzerinde çalışılanlarda genel istemci güvenilirliği ve hataları, oyun sonu ekranına ulaşma süresinde iyileştirmeler, genel şampiyon seçim ekranında ekstra performans, eşya seti oluşturma aracı ve genel sohbet penceresi iyileştirmeleri üzerine çalışılanlar. Bu sene içerisinde ise, yani muhtemelen iki bin on yedi sonuna kadarsa e, herhangi bir zamanda şampiyon seçim sırasında kostüm satın alma eskide olduğu gibi kabiliyetleri düzenlemenin bütün şampiyon seçim ekranını kaplamamasını sağlama ki böylece kim hangi şampiyonu seçiyor o sırada ve ne kadar süre kalmış görüp ona göre bile kabiliyet üzerinden dengeleme, e, düzenleme yapabiliriz. Şu anki bence de sıkıntılı. Şampiyon seçim aşamasında seçimi kilitledikten hemen sonra kostüm seçme, istemcideki düğmelerin tepki sürelerinde iyileştirmeler, son oynananlar listesinin kullanımında iyileştirmeler, rün ve kabiliyet sayfaları arasındaki geçişleri daha hızlı ve temiz hale getirmek, koleksiyon sayfasındaki şampiyon detayları sayfası üzerinden kostüm açma, istemcide oyuna girmek için çok fazla adım gerekiyor. Ee, <laughs> böyle okurken birdenbire araya bu girince garip oldu ama bu ne? Bunu uzun zamandır söylüyorum arkadaşlar. League of Legends'ta oyuna başlamak çok uzun sürüyor. İstemciyi aç, girişini yap, lobiyi kur, oyunu başlat, rolünü, rolünü seç, oyunu aramayı başlat, bulunsun kabul et, herkes kabul etsin, gir, yasaklama, seçim, bıdılar, ıdılar derken gerçekten çok fazla vakit geçiyor oyuna başlamak için ve e, mobil oyunların iyice öne çıktığı, hızın iyice öne çıktığı bir çağdayız. E, League of Legends şu anda çok yavaş kalıyordu bu konuda. Buna gerçekten çok öncelik vermeleri lazım. Hele burada da yazdığı gibi on yasaklama sistemine de geçişle birlikte artık League of Legends oyunlarının daha hızlı başlaması gerekiyor ki e, on beşinci dakikada teslim olma opsiyonunun gelmesinin de bu Hızlandığımız çağa uygun bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Şampiyon detayı sayfasına şampiyon seçim ekranından ulaşabilmeli. Kesinlikle ben bir şampiyon seçimi yaparken, şampiyon seçiminde bir şampiyonu incelerken bu şampiyonun detaylarını görebilmeliyim. Koleksiyon için ayrı bir kostüm sekmesi, şampiyon seçim ekranında sıra bilgileri, istemcinin gezinme çubuğunda iyileştirmelere giderek onu daha görünür hale getirmek, sohbet penceresi yerinden ayırma özelliği yeni oturum açıldığında da bırakıldığı şekilde kalmalı. Sihirdar simgelerini değiştirdiğinizde açıklamalarını görme. Böylece yarım düzine fazlasıyla e, havalı Bilgewater simgesi kazanmak için harcadığınız bir haftayı özlemle anabileceksiniz. Aynen öyle. E, veya atıyorum benim çok eski bir sihirdar simgem var. Ta beş sene önceden kalma. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bunun nereden olduğunu hatırlayıp bunu anabileceğim. Güzel bir şey olmuş. E, günün ilk galibiyeti sayacı kalan süreyi yalnızca saat yerine dakika ve saniye cinsinden de göstermeli. Sıralı seçim kullanmayan oyun modlarında oyunculara hangi tarafta olacaklarını göstermek, İsla, istemcinin ses düzeylerinde daha fazla dengeleme ve yapmak istediğimiz ama henüz öncelik vermediğimiz şeyler diye bir listede var. Şampiyon detayları sayfasında renk paketleri için ön izleme yapabilme, istemci üzerinden oyun içi görüntü ayarlarını düzenleme ki bence bu Bu bence çok önemli. Bunun düşük öncelik olmaması lazım. Gerçekten e, hele yeni bir bilgisayar ve veya ayarları yeni değişmiş bir bilgisayarla iş yapıyorsanız birdenbire karşınıza sadece League of Legends'ın dörtte birini görebileceğiniz bir şeyle karşılaşıp bunun ayarlarıyla uğraşmak can sıkabiliyor ama tabii ki e, uzun vadeye ve genele vurulduğunda çok ufak bir program. Oo, benim kameramda ışık sorunu olmuş galiba yine arkadaşlar. Arada bir ışık gidip gelmiş olabilir. Özür diliyorum. E, dolayısıyla önemli bence ama evet, aşırı sıkıntılı değil. Şampiyon detayları sayfalarında ikinci yetenekleri olanlar da dahil olmak üzere tüm şampiyonların bilgilerini ve videolarını görme, yüksek elo oyunlarını izleme ki bu benim yine çok kullandığım bir özellikti. Ee, bu da yine gelse mutlu oluruz. Profil sayfalarında kariyer istatistiklerini şu an için düşünmüyoruz ama birkaç ay içinde yeniden değerlendir e, değerlendireceğiz demişler. Sosyal paneli küçültmeyeceğiz demişler. Oranın arkasında zaten bir şey yok, onu kapatmanıza gerek yok demişler. Açıkçası ben de e, bundan çok rahatsızdım yeni istemciye ilk geçtiğimizde. Sağ tarafta sürekli arkadaş listesini görmeye alışık değilim. Görmek de istemiyorum. Dikkatimi dağıtıyor, ihtiyaç duymuyorum, yer kaplıyor gibi hissediyorum. Bunu kapatabilmek istiyordum. Bunu kapattırtmayacağız size diyor Riot Games. E, çünkü arkasında bir şey yok ve e, biz zaten buna göre tasarladık istemciyi demişler. Bence yanlış bakış açısı. Ee, o benim dikkatimi dağıtıyor olabilir. Ben orada o renkleri görmek istemiyor olabilirim. Ee, oyunda bir şey kapatmıyor olabilir. Ama sen onu tamamen kapatabilir, kapatılabilir yapsan belki ben onun arkasında müzik listemi açacağım. Dolayısıyla e, sosyal paneli küçültme fonksiyonunu yapmayacağız demeleri bence gereksiz bir tutum ama saygı duyarız, bir bildikleri vardır. Bunun üzerine eklenecek farklı fonksiyonlar olacak olabilir ki bakınız görevler e, bu sosyal kısmın içerisinden ulaşılabilecek olacak gibi görünüyor. Özetle e, görevler oyun için hem sağlıklı hem sağlıksız etkiler getirecek olabilir ama kim bedavadan kostümdür, esanstır, sihirdar simgesidir, I P'dir bunları niye istemesin? Ee, gerçekten uzun vadede League of Legends'a tat katacak, güzellik tat katacak bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Sizce oyunda ne tarz görevler olmalı, ne tarz görevler olmamalı ve görev sistemi oyunu nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakınız ve bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.